Hava bu kadar sıcak ve güzel olunca mangalcılar da boş durmadı tabii. Ormanlara giriş yasak ama görünen o ki bu mangal sevdasına engel değil.
Belgrad Ormanı'nda mangalın yerini kahvaltılıklar aldı.
Kahvaltı yaptık. Onun haricinde biraz sonra da zaten börek börekler falan yiyeceğiz.
Ateş yakmak yasak olunca kebaplar da evde pişirildi.
Evde yap getiriyoruz.
Ne yaptınız evde?
Evde tavada yaptık. Burada yiyoruz.
Açık havada mangalsız olmaz diyenlerse parklara koştu.
Ne yapalım? Şehrin içine bulduğumuz yeşil alana saldırdık, girdik.
Piknik mangalsız olmaz diyenler de var elbette. Onlar da çareyi parklarda, yol kenarlarında buldu.
Ormanlarda e, mangal yapmak yasak olduğu için böyle yol kenarlarında yapmaya çalışıyoruz.
İstanbul'da otuz bir Ağustos'a kadar ormanlara giriş yasak ama görünen o ki bu mangalcılara engel değil.
Ormanlara giremiyoruz malum. Yol kenarlarında işte günümüzü geçirmeye çalışıyoruz.
Böyle de bir nebze olsun özlem gideriliyor mu?
Yani yani diğer kişi gibi olmuyor ama iyi kötü bu şekilde bir vakit geçirmiş oluyoruz.
Patlıcan, soğan, biber attık. Pişireceğiz işte, harmanlayıp yiyeceğiz.
Salata olacak herhalde.
Hı hı.
Pişirdik abla. Abla biz pişirdik.